Köpeğim İtın'ı içine aldım. Tavuğu şimdi haşlıyorum. Beslerken çiğ et vermemeye dikkat ediyorum. Ee, daha önce çok kötü beslenmiş. Önceki sahipleri tarafından bayağı dövülmüş. O yüzden aldım tavukları haşlıyorum. Akşam İtın'a haşladığımız tavuğu vereceğiz. Herhalde hayatında hiç böyle beslenmemişler. O yüzden gerçekten çok sadık bir köpek. Siz köpeğinize iyi bakarsanız o da çok sadık olur. Evet, tavuklarımız iyice kaynadı. Köpeğimiz çiğ et yemesin diye kaynatıyoruz iyice. Tabii tavuk suyu da onun için güzel besleyici oluyor. Tavuk suyuyla beraber akşam köpeğimize vereceğiz. Yemeğini yesin. Biraz daha kaynasın ondan sonra. Evet, köpeğimi İtın'a şu an haşladım. Eti getirdim. Ethan az önce rahat durması için biraz poşete koymuştu arta kalanı. Şimdi Ethan orada poşetten yedik getirdim yiyor. Ethan gel oğlum. Evet. Vay it. Poşettekine daha çok yiyor. Ethan ya onu Ethan. Evet. Ethan önce poşette getirdim taze etleri yedi. Şimdi bakalım.
Dur dur.
Ethan. Ethan kokluyor. Neden yemiyor acaba çok?
Yağlı diye.
Allah Allah.
Tavukla tavuk yağı çıkmış baksana.
Evet. Ethan galiba suyunu sevmedi. Biz suyunu içsin diye getirdik. Suyunu sevmedi galiba.
Sever sever. Sıcak mı?
Çok değil. Yani biraz şey olmuştur.
Onun için biraz. Efendim canım.
Ethan yesene. Çok yağlı olduğu için galiba yemedi. Yağını dökünce. Et suyunu sever sandık ama et suyunu sevmiyormuş. Şu anda etleri tek tek çıkarıp yiyor Ethan. Suyunu başka bir kaba döktük. Evet, şu anda Ethan yemeğini artık yer. Belki de sıcak olduğu için. Ethan, yesene oğlum. İyice ye bakayım. Acaba ama çok sıcak da değildi çünkü ben bir saat önceden, belki bir buçuk saat önceden çıkardım. Belki de sıcaktan dolayıdır. Yoksa suyunu içer. Afiyet olsun Ethan. Kabın içindeyken yemedi, yere dökünce yemeye başladı. Demek ki sulu sulu sevmiyor. Boşuna o kadar suyunu kaynattık. Et suyunu sevmiyormuş, onu da anladık. Eti demek ki taze. Yani taze derken sadece et olarak seviyor. Et suyunu sevmiyor. İlginç. Bayağı yedi yani.